Evet arkadaşlar, bugün sizlerle dünyanın en sevdiğim oyunu Joe Biden oynayacağız. Evet arkadaşlar, bu, bu filmden alınmış bir tane Joe Biden diye film vardı, hatırlarsınız. Dört tane mi? Dört tane, evet. Dört tane çocuk, çocuk değil de adam gibi çocuk, genç yani. O bu oyunun içine giriyorlar ve oyunda ah oyunda kartal gözünü bulup oraya yerleştirip kurtulmaya çalışıyorlardı. Evet. Hayır kartal. Bu oyunun aynısını yapmışlar. Yani zaten oyun içine giriyorlardı. Herhalde bu oyun içine girmişler. <laughs> Ben üstümü değiştirdim. Skin aldım yine. Wow. Ben size tanıtmak istedim. Oy. Çok güzel bir oyun ne. Böyle karakterimiz var. Şu an ben birinci karakteri kullanıyorum hala. Mesela ben çıkalım bir bakalım. Joe Biden. Hatırlar mısın böyle şey vardı. Böyle bir tane şey vardı. Kurtulmaya çalışıyorlardı. Kartal gözü vardı hani gördünüz. İşte böyle uçurum var. Atlama var bir de gördüm. Daha önce görmediniz ama. Atlama var bir tane. Yani güzel bir oyun. İndirmenizi tavsiye ediyor. Ve kapatıyor. Bye bye. Görüşürüz.